Yüce Allah tüm varlıkların yaratıcısıdır. Bütün canlıları doyurup besleyendir. Mülk ve egemenlik onun tekelindedir. Güç, üstün irade ve otorite ona aittir. İnsanların bilgisine kapalı olan bilmezlikleri ve sırları bilen O'dur. Geceyi gündüze ve gündüzü geceye dönüştüren O olduğu gibi kalplere ve bakışlara yön değiştiren de O'dur. O halde kulların hayatında da tek egemen güç O olmalı. Onun dışında hiç kimse emir vermeye, yasaklamaya, yasa ve hüküm koymaya, bazı şeyleri helal ve bazı şeyleri de haram ilan etmeye yetkili sayılmamalıdır. Bunların hepsi ilahlığın karakteristik yetkileri arasındadır. Bu yüzden insanların hayatında bu yetkileri hiç kimse kullanmamalıdır. Yaratamayan, rızık veremeyen, diriltemeyen, yaşatamayan, öldüremeyen, yarar ve zarar dokunduramayan, veremeyen ve verilerin akışını durduramayan, ne kendisi ve ne de başkaları için dünyada ve ahirette hiçbir şey yapamayan kimseler bu imtiyazlara el koymaya kalkışmamalıdırlar.